Eğer takımın otobüsünün arkasındaki koltuklara diziliyorsan, Samandıra tesisinde başkan, hoca, yönetici sana hitap ederken o arkadaki sıraları dolduruyorsan, yan yana oturuyorsan, orada oturduğun noktada oranın sorumluluğunu yerine getireceksin. Bakarsın geçmişe, girersin Fenerbahçe TV'nin arşivine, YouTube'a girersin, bakarsın o koltuklarda kim oturmuş? Kim oturmuş, ne yapmış? O Samandıra'da o koltukları doldururken <coughs> sahada ne yapmış ona bakarsın. Önce sahayı dolduracaksın, ondan sonra istediğin koltuğa otur arkadaş. Kimse sana bu koltuk benim, o koltuk senin demez. İstediğin koltuğa oturursun. Önce sahadaki işini yapacaksın. Ondan sonra istersen git teknik direktörün yanına çek sandalyeni, kulübün efsanesi ol. Ama hiçbir şey yapmadan o koltuk benim, ben orada otururum, aynı yerde otururum, otobüsün arkasında oraya sıralanırım, öbür tarafa gittiğimde oraya otururum.
Yani efsane taklidi yapmaya gerek yok.
Sahanın içerisinde istediğim gibi dolaşırım. Benim sahada hiçbir görevim yoktur. Ondan sonra elimi kolumun arkasına atarım. Ona bilmem ne yaparım, öbürüne başka bir şey yaparım. Konuşmaya gelince konuşurum. Ya bu mu peki kulübün en eski futbolcusu olmak? Yani kulübün en eski futbolcusu karşılığı bu mudur? Yoksa taraftarın, camianın yıllardan beridir beklediği bu arkadaşlardan sahanın içerisindeki gösterdiği performans mıdır?